Bravo kedi, bravo. Hep sokaktaki kediler mi salam yiyecek? Bravo. Evdeki kediler de salam yesin, bravo. Bravo kediler, yiyin. Salamınızı da yiyin. Salam keyfi. Ayrıca veterinerden de aldık gene yaş mama. Bir sürü. İnternetten de aldıklarımız hariç. Bravo kedi. Dep depomuz da dolu. Kaç günlük depomuz da dolu kedi. Bravo. Oh, yarasın kedi, yarasın. Öyle bak, koca kız oldum bak. Oh, koca kız oldum. Koca kız. Aferin. Koca kız oldum bak, koca kız. Bravo kedi, bak. Oh. Oh, oh, Bak, koca kız oldum bak, koca kız. Artık bir yaşında varsın yani. Bak. Oh, bir yaşında varsın. Oh, Ha, yavaş yavaş. Sakin sakin ya. Kedi. Bravo. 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 Suyun dolu dolu. Siyah. Mo mobilya gibi bak. Bravo. Aferin kedi. Hmm. On numara beş yıldız bak. Bravo kedi. Okey. Kimin mobilyası gibi bak. Kedileri var böyle güzel güzel bak. Bravo kediler, bravo. Sayenizde bak. Bravo. Ha. On numara beş yıldız. Ha. Bravo kedi. Thank you very much. Gördü ama kavga yok. Bravo kedi, bravo. Bilgisayarın yanında kavga yok. Bravo kedi. A- aferin. Pis, pis.